Yayındayız arkadaşlar. Şimdi Özgür Bey, bugün çok önemli rakamlar atıldı ortaya. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? En düşük memur maaşı ne kadar olacak? Asgari ücret ne kadar olacak? E, gibi böyle rakamlar konuşulmaya ve net rakamlar söylenmeye başladı. Şimdi bugün çıkan haberlerle ilgili bu rakamları ben size ileteyim. Bunlar e, enflasyon beklentileri ve hedefleri doğrultusunda gerçeği yansıtıyor mu? Gerçekten bu rakamlar olabilir mi? E, sizden alalım hemen bilgisini. Şimdi e, en düşük memur emeklisi maaşının yirmi yedi bin üç yüz doksan dokuz liraya çıkacağı söyleniyor. E, yine en düşük evli bir memur maaşının elli dokuz bin sekiz yüz dört liraya, bekar bir ma-, e, memurunsa elli beş bin üç yüz seksen sekiz liraya çık-, çıkacağı ifade ediliyor çıkan haberlerde. E, yine en düşük emekli maaşının da S S K Bağkur en düşük emekli maaşının da on altı bin sekiz yüz seksen bir liradan on sekiz bin beş yüz doksan iki liraya çıkacağı haberleri bugün ortaya çıktı, e, atıldı. Ne diyorsunuz, bu rakamlar, e, yansıtıyor mu gerçeği?
Hemen hemen yakın diyebiliriz. S S K'da, Bağkur'da ve emekli sandığında emeklilerin durumlarını, asgari ücreti ve memurların aylıklarını kısaca şöyle ele alacağız. Kısa kısa bilgiler aktaracağız. Öncelikle asgari ücretle başlıyorum. Ben asgari ücretin bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinde yirmi altı bin beş yüz lira seviyesine çıkacağını düşünüyorum. Asgari ücret yirmi altı bin beş yüz lira olur diye düşünüyorum. En düşük emekli aylığı on sekiz bin dokuz yüz altı lira civarında olacak diye düşünüyorum. Bakın on sekiz bin dokuz yüz küsür lira, böyle on sekiz bin dokuz yüz lirayı biraz geçecek diye düşünüyorum.
on sekiz bin yüz altı.
Memurların aylıklarına bin lira, memur emeklilerin aylıklarına bin lira artı toplu sözleşme yüzde on bir artı enflasyon farkı şeklinde artış yapılacak. Yani memurlara ve memur emeklilerine bin lira artı yüzde on sekiz buçuk gibi bir artış bekliyorum. Şu anda memur emeklilerini de ikiye ayırmamız lazım. En düşük memur emekli aylığı işte yirmi küsür bin lira olacak söylemi yüzde yüz yanlıştır. Çünkü memurlar ikiye ayrılır. bir on iki bin sekiz tarihinden önce ilk defa beş bin dört yüz otuz dört sayılı yasayla memur olan kişilerin emekli aylıkları farklı. İlk defa bir on iki bin sekiz tarihinden sonra devlet memuru olanların aylıkları farklıdır. bir on iki bin sekiz öncesinde S S K, Bağkur başlangıcı olabilir. Ama memuriyete girişi bir on iki bin sekiz tarihinden sonra ise bu durumda olanların en düşük emekli aylığı tıpkı S S K ve Bağkurlar gibi on altı bin sekiz yüz seksen bir liradır. İlk önce bunu netleştirelim.
Memurların aylıkları da maalesef S S K'lılar gibi bir on iki bin sekizden sonra memur olduysa on altı bin sekiz yüz seksen bir lira.
Hı hı.
Onun öncesinde şayet memur olmuşsa memuriyetteki derecesi, kademesi, ek göstergesi memuriyetteki görevine bağlı olarak emekli aylıkları değişmektedir. O emekli aylıklarına da dediğim gibi bin lira artı yüzde on sekiz buçuk gibi bir artış olacak. Şu anda Türkiye'de en düşük memur aylığı normal aylıklarına baktığımızda emekli aylığı dışında kırk altı bin dokuz yüz doksan lira.
Hı hı.
kırk altı bin dokuz yüz doksan lirayı hizmetli statüsünde göreve yeni başlayan bir memur alıyor. kırk altı bin dokuz yüz doksan lira alan bir memurun aylığına bin lira bir artış olur. Artı bunun üzerine de yüzde on sekiz buçuk gibi bir artışla beraber en düşük devlet memuru aylığının elli altı bin elli yedi bin arasında bir rakamda olacağını düşünüyorum. Mesela şu anda göreve yeni başlayan, e, bir öğretmenle gidelim. Göreve yeni başlayan bir öğretmenin aylığı yaklaşık elli iki bin lira. elli iki bin dört yüz yirmi sekiz lira. Göreve yeni başlayan bir öğretmenin aylığı büyük ihtimalle yeni yılda altmış üç bin üç yüz on iki liraya çıkacak. Mesela birin dördü üç bin altı yüz ek göstergeli bir öğretmenin şu anda aylığı altmış bir bin yüz elli beş lira. Bu aylığında bin lira üzerine de yüzde on sekiz buçukla beraber birin dördü bir öğretmenin aylığının da yetmiş üç bin altı yüz elli liraya çıkacağını düşünüyorum. Mesela sekizin biri bir polis memuru şu anda aylığı altmış yedi bin yedi yüz kırk üç lira. Bu durumda olan bir polis memurunun aylığı da seksen bir bin beş yüz lira gibi bir rakama çıkar. Bir profesörün şu anda aylığı yüz on bin dört yüz otuz altı lira. Bir profesörün aylığının da yüz on bin dört yüz otuz altı liradan yüz otuz iki bin liraya çıkacağını düşünüyoruz. Din görevlisi dokuzun biri din görevlisi bir vaizin aylığı şu anda elli dört bin dört yüz elli lira. Yine bin lira üzerine gelecek. Buna da yüzde on sekiz buçuk gibi ortalama artışla altmış beş bin lira seviyesine çıkar diye düşünüyorum. Yani biraz önce sizin söylediğiniz rakamlara yakın rakamlar. Ama devlet memurlarının emeklilerinin durumu farklı. Şimdi devlette iki türlü çalışan var. bir on iki bin sekizden sonra ilk defa memur olanlar beş bin beş yüz on sayılı yasayla devlet memurudurlar. Bu kişiler çalışırken memur gibi aylıklarını alırlar. Emekli olurken ikramiyelerini memur gibi alırlar. Ama emekli aylıklarını asgari ücrete yakın işçi gibi alırlar.
Hımm.
Anladım.
Şimdi on, en düşük en düşük devlet memuru emekli aylığı yirmi yedi bin lira dersek bu sefer doğru söylememiş oluruz. Yanlış ve yalan bilgi paylaşmış oluruz. bir on iki bin sekizden sonra mı ilk defa devlet memuru oldu? bir on iki bin sekizden önce mi? Yani beş bin beş yüz on sayılı yasayla yeni memur mu? beş bin dört yüz otuz dört sayılı yasayla eski memur mu? Buna göre devlet memurlarının emekli aylıkları belirlenir. Yani kısaca bu bilgileri, bilgileri şöyle düşünüyoruz. Bizim söylediğimiz oranlarda büyük ihtimalle artışlar olacak. Aylardır söylediğimiz oranlarda.
Evet.
Memurlar yüzde on sekiz buçuk gibi, memur emeklileri yüzde on sekiz buçuk artı bin lira, S S K ve Bağkur emeklileri ise yüzde on iki, asgari ücrette yüzde yirmi oranında artar diye düşünüyorum.
Evet, bir arkadaşımız da diyor ki peki S S K ve Bağkur emeklileri en düşük emekli maaşının üzerine seyyanen zam yapılır mı? Ne düşünüyorsunuz?
Yapılması yüzde yüz gerekli. Dün Dünya Gazetesi'nde bu konuyu yazdım. Çünkü insanlar enflasyona karşı alım gücü değerini kaybettiği emekli aylıklarıyla zar zor geçinmeye ya da memur aylıklarıyla ya da işçi aylıklarıyla ya da asgari ücretle geçinmeye çalışıyor. Ücretlerin, emekli aylıklarının ayrıca arttırılmadan sadece enflasyon farkı verilmesi hiçbir işe yaramaz. Hükümet yetkilileri hep şunu söylüyor ya, enflasyon düştükçe alım gücü artacak. Bu yüzde yüz yanlış bir bilgi.
Evet.
Enflasyon, Şebnem Hanım, bugün ben Sözcü T V'de Özlem Gürses'in programındaydım sabah. Orada da söyledim. E, diyelim ki enflasyon bundan sonra sıfır oldu. Mucizevi bir olay oldu ve Türkiye'de diyelim ki enflasyon sıfır oldu. Yani on altı bin sekiz yüz seksen bir lira diyelim ki hiç artmayacak. Sıfır enflasyon on altı bin sekiz yüz seksen bir lira kaldı. E, şu anda kiralar yirmi bin lira. E, kirada yirmi bin lirada kalacak. E, öyleyse emekli aylığı sıfır enflasyonda bile demek ki emekli aylığı kirasına yetişmeyecek.
Fark etmeyecek.
Emekli aylıklarının, ücretlerin ayrıca adına refah payı mı dersiniz, seyyanen artış mı dersiniz, intibak mı dersiniz? Ayrıca bir düzenlemeyle enflasyonun üzerinde arttırılması gerekiyor ki bir miktar alım gücü değeri artsın. Bu nedenle iki bin yirmi altı yılının Ocak ayında hükümetin ben buna sıcak bakmadığını düşünüyorum. Hükümet sadece enflasyon farkı verip geçmeyi hedefliyor. Ama muhakkak ve muhakkak emekli aylıklarına bir dokunuş gerekiyor. Ücretlere, asgari ücret ve diğer ücretlere de işsizlik sigortası fonundan mı, vergileri bir miktar düşürerek aradaki farkı çalışanın maaşlarına ilave ederek mi, sigorta primlerini bir miktar düşürerek aradaki farkı çalışanın maaşlarına ilave ederek mi, bilmiyorum artık hangi yöntemi denerlerse denesinler, muhakkak ayrıca bir şey ortaya koymaları gerekiyor.
Çalışanlar için farklı, emekliler için refah düzeyini bir miktar arttıracak enflasyonun üzerinde bir artışa gitmekten başka şu anda ikinci bir alternatif çıkar yolu yok.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Umu umuyoruz hükümet de bunu artık, eee, düşünür ve ocak ayında emeklilere, gerçekten bütün emeklilere, şimdi, eee, haberlerde sürekli memur emeklilerine yapılması gereken seyyanen zam yapılmadı vurgusu yapılıyor ama artık iş sadece, hani, evet yasal hakları doğru, eee, sözler de verildi bununla ilgili, bu da doğru ama artık iş gerçekten de, hani, eee, çığırından çıktığı için S S K Bağkur memur emeklisi herkese, bütün emeklilere bir seyyanen zam yapılması gerekiyor ve bunun da bu şekilde vurgulanması gerekiyor. Çünkü seyyanen zam yapılmadığı takdirde Özgür Bey'in de dediği gibi enflasyon istediği kadar düşsün, hiçbirimizin alım gücü yükselmeyeceği için biz aynı yoksulluğu yaşamaya devam edeceğiz.
Yüzde yüz. Ama şöyle, şimdi hükümet biliyorsunuz ortaya bir şey atıyor ve insanları tabiri yerindeyse kandırarak belli bir süre ortaya attığı ve gerçek olmayan durumu gerçekmiş gibi gösterip inandırıp oyalıyor.
Evet.
Mesela ne demişlerdi? Bakın bu konuyla alakalı değil ama bu konuya benzer bir yalan. Türkiye'nin işte Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında Lozan Anlaşması bitiyor. Artık madenlerimizi kendimiz arayacağız, madenlerimizi kendimiz çıkartacağız ve Türkiye zengin olacak diye yıllarca insanları kandırdılar.
Evet.
Bilmeyen, okumayan, sokak röportajlarında bile o kadar inanmıştı ki insanlar. Evet, Türkiye'nin yüzüncü yılında Lozan Anlaşması sona eriyor. Biz doğal kaynaklarımızı kendimiz kullanacağız, zenginleşeceğiz. Bakın bu yalan herkese yayıldı. Gerçekmiş gibi herkes buna inandı.
Evet.
Ve ya herkes demeyeyim, inanmak isteyen, inan, kitleler, bilmeyenler ve inandırılmak isteyenler inandırıldı.
Bilmeyenler ne olduğunu.
Şimdi şunu söylüyorlar, bakın benzer bir durum. Diyorlar ki enflasyon düşecek, alım gücü değeriniz artacak. Bu imkansız bir durum.
Evet.
Enflasyon düşse de ayrıca ücretlere, emekli aylıklarına ilave bir dokunuş olmadan alım gücü değerinin yükselmesi Şebnem Hanım imkansız. Ne bizi oyalasınlar, ne kandırsınlar, ne de bizi izleyen kişiler buna kansınlar, inansınlar. Çünkü böyle bir durum matematiksel olarak imkansız.
Evet, mümkün değil.